Özel güvenlik görevlilerinde yasaklar, suçlar ve kabahatler. 5188 sayılı Özel Güvenlik Hizmetlere Dair Kanun Yasaklar ve Ceza Hükümleri başlıklı 3. bölümde, yani madde 16 ile 20 arasında bazı yasaklar ile suç ve kabahat teşkil eden bir takım fiiller tanımlanmış. Kanunun 16 ile 18. maddeler arasında yasaklara yer verilmiştir. Buna karşılık kanun suçlar ve cezalar başlıklı 19. maddesinde kanunda öngörülen suç tipleri ve bu suçlar için belirlenen cezalar ile suç faili için uygulanacak olan güvenlik tedbirleri düzenlenmiştir. Kanunun idari para cezasını gerektiren fiiller başlıklı 20. maddesinde kanunda öngörülen idari para cezasını gerektiren fiiller tanımlanmış ve bu fiiller için öngörülen yaptırımlar düzenlenmiştir. Yasaklar. 5188 sayılı kanun kapsamında ilk yasak kanunun 16. maddesinde öngörülmüş. Buna göre özel güvenlik personeli kanunda belirtilen koruma ve güvenlik hizmetleri dışında başka bir işte çalıştırılamaz. Kanun koyucu bu yasak ile özel güvenlik personeli özel güvenlik sisteminin teşkil amacıyla bağdaşmayan işlerde istihdam edilmesini engellemek istemiştir. Diğer bir yasağa kanunun 17. maddesinde yer verilmiştir. Buna göre özel güvenlik görevi personeli greve katılamaz. Bilindiği üzere işçiler bakımından grev, işverenler bakımından ise lockout anayasal bir haktır. Anayasa madde 54'te geçer. Bu ancak grev ve lockout herhangi bir sınırlamaya tabi olmaksızın kullanılabilecek haklardan değildir. Zira grev bazı hallerde işverenin ekonomik menfaatlerinin dışında üçüncü kişilerin veya kamunun güvenliği ve sağlığı açısından tehlikeli sonuçlar doğurabilir. İşte bu gibi hallerde grevin yasaklanması bir zorunluluktur. Nitekim anayasanın 54. maddesinin 3. fıkrasında hangi hallerde ve hangi iş yerle ilgili olduğunun kanunla gösterilmesi kaydıyla grev ve lockout'un yasaklanabileceği veya ertelenebileceği belirtilmiştir. Bu kapsamda 6356 sayılı sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu 62. maddesinde grev yasaklarına, 63. maddesinde de ertelenecek hallere yer verilmiştir. Benzeri bir yasak 5188 sayılı kanunun 17. maddesinde de öngörülmüş. Böylelikle kanun koyucu kamu güvenliği ile ilgili olması noktasından hareketle özel güvenlik hizmetini yerine getiren kişiler bakımından grev yasağı getirmiştir. Kanunda öngörülen diğer bir yasak özel güvenlik görevlilerinin lockout dolayısıyla işten uzaklaştırılmalarına ilişkindir. Kanunun 18. maddesine göre özel güvenlik görevlileri lockout dolayısıyla işten uzaklaştırılamaz. Çünkü grev yasağı olduğu için özel güvenlik görevlilerinde lockout da uygulanamıyor tabii. <clears throat> Suçlar ve cezalar. 5188 sayılı kanun kapsamında çeşitli suç tipleri ve bu suçlar karşılığındaki cezalar hüküm altına alınmıştır. Özel güvenlik izni almadan özel güvenlik görevlisi istihdam etme suçu.
Kanunun 19. maddesinin 1. fıkrasının A bendinde bu kanunun 3. maddesinde belirtilen özel güvenlik izni almadan özel güvenlik görevlisi istihdam edilen kişiler veya kuruluşların yöneticileri 3 aydan 1 yıla kadar hapis cezası veya adli para cezası ile cezalandırılır hükmüne yer verilmiştir. Böylelikle kanunun 3. maddesinde düzenlenen özel güvenlik izni almadan özel güvenlik görevlisi istihdam etmek suç teşkil eden bir fiil olarak düzenlenmiştir. Bu suçun faili özel güvenlik izni almadan özel güvenlik görevlisi istihdam eden kişi veya kişiler olabileceği gibi eğer özel güvenlik görevlisi bir kuruluşun bünyesinde istihdam edilmişse bu kuruluşun yöneticileri de olabilecektir. Gerekli izni almaksızın bir kuruluşun bünyesinde özel güvenlik görevlisinin istihdam edildiği hallerde fail sadece ilgili kuruluşun yöneticileri olabilir. Tüzel kişiler için suçun faili olamazlar. Suçun konusu istihdam edilen güvenlik görevlisi, mağduru ise toplumu oluşturan herkestir. Suç teşkil eden fiil kanunun 3. maddesinde belirtildiği şekliyle gerekli izni almaksızın özel güvenlik görevlisi istihdam etmektir. Suç kasten işlenebilen suçlardandır. Suç doğrudan kastla işlenebileceği gibi olası kastla da işlenebilir. Buna göre suçun oluşumu bakımından özel güvenlik görevlisi istihdam eden kişilerin veya kuruluşların yöneticilerin bu hususta izin almaları gerektiğini bilmeleri veya en azından bu hususa ilişkin öngörüyle hareket ettiklerinin tespit edilmesi gerekir. 19. Maddenin 1. fıkrasında A bendinde düzenlenen suç için kanunda 3 aydan 1 yıla kadar hapis veya adli para cezası öngörülmüştür. Dolayısıyla suçun karşılığı olarak seçimlik bir ceza öngörülmüştür. Buna göre izin almaksızın özel güvenlik görevlisi istihdam eden kişi hakkında hapis cezasına hükmedildiği takdirde bu cezalar her halükarda kısa süreli olacaktır. TCK madde 49'a 2'de geçer. Dolayısıyla bu cezanın seçenek yaptırımlara çevrilebilmesi mümkündür. Ancak suç tanımında hapis cezası ile adli para cezasının birbirine seçenek olarak öngörüldüğü hallerde hapis cezasına hükmedilmişse bu ceza artık seçenek yaptırım olarak adli para cezasına çevrilemez. Bu durumda kısa süreli hapis cezası şartları bulunuyorsa adli para cezası dışında başka bir seçenek tedbire çevrilebilir. Bu hüküm gereğince fail hakkında adli para cezasına hükmedilmesi halinde adli para cezasının gün biriminin alt sınırı 3 aydan <clears throat> az, üst sınırı ise 1 yıldan fazla olamaz. TCK madde 61'e 9. Yine fail hakkında hükmedilecek olan hapis cezasına mahkumiyet açısından şartların bulunması halinde Ceza Muhakemeleri Kanunu 231. maddesinin 5. fıkrasına göre hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına karar verilebilir. Söz konusu hapis cezasının Türk Ceza Kanunu 51. maddesi uyarınca ertelenmesi de mümkündür. Kanunun 19. maddesinin 1. fıkrasının B bendinde düzenlenen suçlar. Kanunun 19. maddesinin 1. fıkrasının B bendine göre bu kanunun 5. maddesinde belirtilen faaliyet izni almadan özel güvenlik faaliyetinde bulunan şirketlerin kurucu ve yöneticilerine bu kanunun 3. maddesinde belirtilen izni almadan özel güvenlik birimi oluşturan kurum ve kuruluşların yöneticileri, bu kanunun 14. maddesinde belirtilen izni almadan özel güvenlik eğitimi veren kurum ve kuruluşların yöneticileri 3 aydan 1 yıla kadar hapis ve 5000 güne kadar adli para cezası ile cezalandırılır. Bu şekilde cezalandırılan kişiler özel güvenlik şirketlerinde ve özel güvenlik eğitimi veren kurumlarda kurucu ve yönetici olamazlar. Bu fıkrada seçimlik hareketli bir suç değil.
Aynı fıkra kapsamında düzenlenen farklı suçlar söz konusudur. <clears throat> Bu suçlar faaliyet izni alınmaksızın özel güvenlik faaliyetinde bulunmak, özel güvenlik izni alınmaksızın özel güvenlik birimi oluşturmak ve izin alınmaksızın özel güvenlik eğitimi vermekten ibarettir. Faaliyet izni almadan özel güvenlik faaliyetinde bulunmak. Kanun 680 sayılı KHK'nın 66. maddesiyle değişik özel güvenlik şirketleri başlıklı 5. maddesinde özel güvenlik alanında faaliyette bulunacak olan şirketlerin faaliyet izni alabilmeleri için gereken şartlar ve faaliyet izni vermeye yetkili merci düzenlenmiştir. Bu maddede öngörüldüğü şekliyle faaliyet izni almaksızın özel güvenlik faaliyetinde bulunmak suç haline getirilmiştir. Bu suçun faili <clears throat> faaliyet izni almadan özel güvenlik faaliyetinde bulunan şirketlerin kurucuları ve yöneticileridir. Özel güvenlik izni almadan özel güvenlik birimi oluşturmak. Kanun özel güvenlik izni başlıklı 3. maddesinde belirtilen izni almaksızın özel güvenlik birimi oluşturmak suç teşkil etmektedir. Bu suçun faili özel güvenlik izni almadan özel güvenlik birimi oluşturan kurum ve kuruluşların yöneticisi sıfatını taşıyan kişilerdir. İzin almadan özel güvenlik eğitimi vermek. Kanunun 14. maddesinin 2. fıkrasına göre özel güvenlik eğitimi ücreti karşılığında İçişleri Bakanlığı'nca verilebileceği gibi bakanlıktan faaliyet izni alan özel eğitim kurumlarınca da verilebilir. Yeterli bina, araç, gereç ve personel bulunması şartıyla özel güvenlik yenileme eğitimi valinin izniyle özel güvenlik hizmetinin sağlandığı yerde verilebilir. İşte böyle bir izin alınmaksızın özel güvenlik eğitim vermek suç olarak düzenlenmiştir. Bu suçun faili izin alınmaksızın özel güvenlik eğitim veren kurum ve kuruluşların yöneticisi olan kişilerdir. Çalışma izni verilmeyen kişileri özel güvenlik görevlisi olarak istihdam etme suçu. Kanunun 19. maddesinin 1. fıkrasının C bendine göre bu kanunun 11. maddesine göre çalışma izni verilmeyen kişilere özel güvenlik görevlisi olarak istihdam eden kişi, kurum, kuruluş veya şirketlerin yönetici yetkilileri 3 aydan 1 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Bu kişilerin silahlı olarak çalıştırılmış olması halinde verilecek ceza bir kat artırılır. Bu suçun bir tüzel kişinin faaliyeti çerçevesinde işlenmesi halinde ayrıca bunlara özgü <clears throat> güvenlik tedbirlerine hükmolunur. Buna göre şartları taşımadığı için valilik tarafından özel güvenlik görevlisi olarak çalışma izni verilmeyen kişilerin özel güvenlik görevlisi olarak istihdam edilmesi bu madde kapsamında suç teşkil eder. Kanun 680 sayılı KHK'nın 70. maddesiyle değişik 11. maddesinde çalışma izni düzenlenmiştir. Söz konusu düzenleme uyarınca özel güvenlik görevlisi olarak istihdam edilecek kişiler hakkında valilikçe güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yapılır. Soruşturma sonucu olumlu olanlara özel güvenlik temel eğitimini başarıyla tamamlamış olmaları şartıyla çalışma izni verilir. Suçun oluştuğunu söyleyebilmek için suç konusunu teşkil eden istihdam edilen güvenlik görevlisi hakkında valilik tarafından bir güvenlik soruşturması ve arşiv araştırmasının yapılması ve yapılan bu soruşturma ve arşiv araştırma sonucunda çalışma izni verilmemiş olması gerekmektedir. Aksi halde hakkında hiç güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yapılmamış ve dolayısıyla henüz hakkında özel güvenlik görevlisi olarak çalışıp çalışamayacağı yolunda bir tespitte bulunulmamış kişinin özel güvenlik görevlisi olarak istihdam edilmesi bu suçu oluşturmaz. Ayrıca bu suçun oluşumu bakımından çalışma izni verilmeyen bir kişinin istihdam edilmesi yeterlidir. Somut olayda kanunun 11. maddesi çerçevesinde çalışma izni verilmemiş olan birden fazla kişinin aynı anda özel güvenlik görevlisi olarak istihdam edilmesi halinde de tek suç oluşur. Ancak farklı zamanlarda çalışma izni verilmemiş kişilerin özel güvenlik görevlisi olarak istihdamının söz konusu olduğu hallerde birden fazla suçun oluştuğunu kabul etmek ve bu durumda diğer şartların da oluşması halinde zincirleme suç hükümlerinin TCK madde 43'e 1'in uygulanacağını kabul etmek gerekmektedir. Valilik tarafından çalışma izni verilmeyen kişileri özel güvenlik görevlisi olarak istihdam eden kişi, kurum, kuruluş veya şirket yetkilileri bu suçun failidirler. Bu suçun mağduru ise toplumu oluşturan herkesdir. Fıkrada düzenlenen suç kasten işlenebilir. Suçun oluşumu bakımından özel güvenlik görevlisi olarak istihdam edilen kişiye kanunun 11. maddesinde çalışma izninin verilmediğinin bilinmesi gerekir. <clears throat> Ancak suçun olası kastla da işlenmesi mümkündür. Kanunda bu suç için 3 aydan 1 yıla kadar hapis cezası öngörülmüştür. Hükmedilecek kısa süreli hapis cezasının seçenek yaptırımlara çevrilmesi mümkündür. Bu suçun işlenmesi nedeniyle kurulan hükmün diğer şartların varlığı halinde Ceza Muhakemeleri Kanunu 231. maddesinin 5. fıkrası çerçevesinde açıklanmasının geri bırakılması mümkündür. Yargılama sonucunda hükmün açıklanmasının ertelenmesine karar verilmemişse tayin edilen hapis cezasının infazının ertelenmesine de karar verilebilecektir. TCK madde 51. Bu suçun bir tüzel kişinin faaliyeti çerçevesinde işlenmesi halinde tüzel kişilere özgü güvenlik tedbirlerine hükmedilecektir. TCK'nın 61. maddesine göre tüzel kişilerin hakkında hükmedilebilecek olan güvenlik tedbirleri faaliyet izni iptali ve müsaaderedir. Buna göre valilik tarafından çalışma izni verilmeyen kişilere özel güvenlik görevlisi olarak istihdam eden tüzel kişilerin faaliyet izni iptal edilebilecek, bu tüzel kişiler hakkında müsaadere hükümleri uygulanabilecektir. Mali sorumluluk sigortası yaptırmadan özel güvenlik görevlisi istihdam etmek. Kanunun 19. maddesinin 1. fıkrasının D bendine göre bu kanunun 21. maddesinde belirtilen özel güvenlik mali sorumluluk sigortasını yaptırmadan özel güvenlik görevlisi istihdam eden kişi, kurum, kuruluş veya şirketlerin yöneticileri istihdam ettikleri her kişi için 150 gün adli para cezası ile cezalandırılır. Kanunun 21. maddesinde özel güvenlik mali sorumluluk sigortası düzenlenmiştir. Buna göre özel hukuk tüzel kişileri ve özel güvenlik şirketleri istihdam ettikleri özel güvenlik görevlilerinin üçüncü kişilere verecekleri zararların tazmini amacıyla özel güvenlik mali sorumluluk sigortası yaptırmak zorundadır. Bu yükümlülüğün ihmali ise kanunun 19. maddesinin D bendi ile suç haline getirilmiştir. Bu bentte gerçek ihmali bir suç düzenlenmiştir. Gerçek ihmali bir suç düzenlenmiştir. Buna göre mali sorumluluk sigortası yaptırma hususundaki 21. maddeden kaynaklanan yükümlülüğün gereğini yerine getirmeden özel güvenlik görevlisi istihdam edilmesiyle bu suç oluşacaktır. Bu yükümlülüğü yerine getirmemesi nedeniyle hakkında dava açılabilecek kişiler, yani fail olabilecekler kişi, kurum, kuruluş veya şirketlerin yöneticileri olarak gösterilmiştir. Suçun mağduru ise kural olarak toplumu oluşturan herkestir.
Maddede kasten işlenebilen bir suç düzenlenmiştir. Buna göre suçun oluşumu bakımından failin istihdam edilen her bir güvenlik görevlisi için mali sorumluluk sigortası yaptırmakla yükümlü olduğunu bilmesi ve buna rağmen bu yükümlülüğün gereklerine aykırı davranmış olması gerekir. Kanunda sigortası istihdam edilen her güvenlik görevlisi için 150 gün adli para cezası öngörülmüştür. Böylelikle istihdam edilen her bir kişi göz önünde bulundurulmak suretiyle adli para cezasının gün unsuru kanun tarafından maktu olarak belirlenmiştir. Bir gün için ödenecek olan miktarı 20 <clears throat> Türk lirası ile 100 Türk lirası arasında hakim takdir edecek. Tespit edilen miktar ile gün sayısı olan 150'nin çarpılması suretiyle adli para cezası hesaplanacaktır. TCK madde 52. TCK'nın öngördüğü infaz sisteminde adli para cezasının ertelenmesi mümkün değildir. Faaliyet izni almadan özel güvenlik hizmeti veya özel güvenlik eğitimi verdiğini ilan etmek veya reklam yapmak. <clears throat> Kanunun 19. maddesinin 1. fıkrasının E bendine göre bu kanunda belirtilen faaliyet izni almadan özel güvenlik hizmeti veya özel güvenlik eğitimi verdiğini ilan eden veya reklam yapan kişi, kurum, kuruluş veya şirketlerin yöneticileri 6 aya kadar hapis ve 50 günden az olmamak üzere adli para cezası ile cezalandırılır. Düzenleme gereğince 5188 sayılı kanunda belirtilen faaliyet izni alınmadan özel güvenlik hizmeti veya özel güvenlik eğitimi verildiğinin ilan edilmesi ya da bu hususta reklam yapılması suç teşkil etmektedir. Suçun faili gerekli izinleri almadan güvenlik hizmeti veya eğitim verdiğini ilan eden veya bu hususta reklam yapan gerçek kişilerle ilana çıkan veya reklam yapan kurum, kuruluş veya şirketin yöneticileridir. Suçun mağduru ise toplumu oluşturan herkestir. Bu bentte kasten işlenebilen bir suç düzenlenmiştir. Buna göre suçun oluşumu bakımından failin gerekli izinleri almadığını, güvenlik hizmeti veya eğitimi verdiğini ilan ettiğini veya bu hususta reklam yaptığını bilerek hareket etmesi gerekir. Suçun karşılığı olarak hapis ve adli para cezası birlikte uygulanacaktır. Buna göre bu fiili işleyenler 6 aya kadar hapis ve 50 günden az olmamak üzere adli para cezası ile cezalandırılacaklardır. Failler hakkında öngörülebilecek adli para cezasının gün unsurunun alt sınır 50 gün, üst sınırı ise 730 gündür. TCK madde 52. Kabahatler. 5188 sayılı kanun 680 sayılı KHK'nın 71. maddesiyle değişik idari para cezasını gerektiren fiiller başlıklı 20. maddesinde 6 bent halinde kabahatler ve bunlar karşılığında uygulanacak idari yaptırımlar düzenlenmiştir. Kanunun 20. maddesinin 1. fıkrasının A bendinde düzenlenen kabahatler. <clears throat> Kanunun 20. maddesinin 1. fıkrasının A bendine göre özel güvenlik kimlik kartını başkasına kullandıran özel güvenlik yöneticisi ve görevlisine 3000 Türk Lirası idari para cezası verilir ve bu kişilerin özel güvenlik kimlik kartı valilikçe iptal edilir. Bu kişiler bir daha özel güvenlik alanında çalışamazlar. Maddenin A bendinde özel güvenlik görevlileri ve özel güvenlik yöneticileri tarafından işlenebilecek bir kabahatin düzenlendiği görülmektedir. Bu bentte özel güvenlik yöneticisinin ve görevlisinin özel güvenlik kimlik kartını başkasına kullandırması yaptırım altına alınmıştır. 5188 sayılı kanunun 7. maddesine göre özel güvenlik görevlilerine valilikçe kimlik kartı verilir. Kimlik kartında görevlinin adı ve soyadı ile silahlı ya da silahsız olduğu belirtilir. Bu kimlik kartının başkasına kullandırılması ise idari para cezasını gerektiren bir fiil olarak düzenlenmiştir. Belirtilen kabahat türünden haksızlık özel güvenlik yöneticileri veya özel güvenlik görevlileri tarafından tek başına işlenebileceği gibi bu kişiler söz konusu kabahati iştirak halinde de işleyebilirler. Kabahatin tek başına işlenmesi durumunda işleyen kişi hakkında maddede belirtilen idari para cezası yaptırımı uygulanacaktır. Bu kişilerin kabahati iştirak halinde, yani grup halinde işlemesi durumunda Kabahatler Kanunu 14. maddesinin 1. fıkrası gereğince kabahatin işlenişine iştirak eden her bir kimseye fail olarak idari para cezası verilecektir. Kanunun 20. maddesinin 1. fıkrasının A bendinde düzenlenen kabahatle ilgili olarak 3000 Türk Lirası idari para cezası öngörülmüştür. Ayrıca bu fiilleri gerçekleştiren özel güvenlik görevlilerinin çalışma izinleri valilikçe iptal edilecektir. Bu kişiler bir daha özel güvenlik görevlisi olamazlar. Kanunun 20. maddesinin 1. fıkrasının B bendinde düzenlenen kabahat. Kanunun 20. maddesinin 1. fıkrasının B bendinde diğer kişi, kurum ve kuruluşlara sağlanacak özel güvenlik hizmetini 5. maddede belirtilen süre içinde ilgili valiliğe bildirmeyen özel güvenlik şirketlerine her bir bildirim için 3000 Türk Lirası idari para cezası verileceği hüküm altına alınmıştır. Kanunun 5. maddesinin 5. fıkrasına göre özel güvenlik şirketleri tarafından 3. kişi, kurum ve kuruluşlara sağlanacak koruma ve güvenlik hizmetleri hizmetin başladığı gün mesai bitimine kadar ilgili valiliğe yazılı olarak bildirilir. Söz konusu bildirim yükümlülüğüne uyulmaması her bildirim açısından 1000 Türk Lirası idari para cezası verilmesini gerektirir. Bu düzenleme gereğince hakkında idari para cezası verilecek olan kişi bir tüzel kişiliktir. Zira bildirim yükümlülüğünün ihlali halinde idari para cezası özel güvenlik şirketine verilecektir. İdari para cezasının tüzel kişilere uygulanması da mümkündür. Daha sonra Kabahatler Kanunu madde 8'e 1'de geçer o. Kanunun 20. maddesinin 1. fıkrasının C bendinde düzenlenen kabahat. Kanunun 20. maddesinin 1. fıkrasının C bendinde 6. madde uyarınca mülki idare amirlerince istenen ilave tedbirleri almayan kişi, kurum, kuruluş veya şirketlerin yöneticilerine 6000 Türk Lirası idari para cezası verileceği hüküm altına alınmıştır. Kanunun ek önlemler başlıklı 6. maddesinin 1. fıkrası uyarınca mülki idare amirleri kamu güvenliğinin gerektirdiği hallerde özel güvenlik izni verilen yerlerde alınan özel güvenlik tedbirlerini denetlemeye ve yetersiz bulduğu takdirde ek önlemler almaya yetkilidir. Söz konusu ek önlemlerin alınmaması ise idari para cezasını gerektiren bir fiil olarak öngörülmüş olup bu yükümlülüğü yerine getirmeyen kişi, kurum, kuruluş veya şirket yöneticilerine 6000 Türk Lirası idari para cezası verilir. Kanunun 20. maddesinin 1. fıkrasının D bendinde düzenlenen kabahat. Kanunun 20. maddesinin 1. fıkrasının D bendinde mülki idare amirinin veya birlikte görev yapılan yetkili genel kolluk amirinin verdiği emirlerini yerine getirmeyen veya bir suç işlendiğini göreviyle bağlantılı olarak öğrenip de bu suç ile ilgili yetkili genel kolluğa bilgi vermeyen özel güvenlik yöneticisi ve görevlileriyle Bu emrin yerine getirilmemesi eylemine sebep olan özel güvenlik yöneticisi ve görevlisinin bağlı oldukları kişi, kurum, kuruluş veya şirket yetkilileri bir yıl süreyle özel güvenlik alanında görev alamazlar hükmü getirilmiştir. Kanunun 680 sayılı KHK'nın 67. maddesiyle değişik 6. maddesinin 2. fıkrasına göre kamu güvenliğinin sağlanması yönünden 5442 sayılı İl İdaresi Kanunu ile vali ve kaymakamlara verilen yetkiler saklıdır. Bu yetkilerin kullanılması durumunda özel güvenlik birimi ve özel güvenlik personeli mülki idare amirinin ve genel kolluk amirinin emirlerini yerine getirmek zorundadır. Kanun 23. maddesinin 1. fıkrası gereğince özel güvenlik görevlileri görevleriyle bağlantılı olarak işledikleri suçlardan kamu görevlisi gibi cezalandırılacağından, göreviyle bağlantılı olarak bir suçun işlendiğini öğrenen ancak genel kolluğa bilgi vermeyen özel güvenlik görevlisinin TCK'nın 279. maddesinde düzenlenen kamu görevlisinin suçu bildirmemesi suçundan dolayı sorumluluğu da gündeme gelecektir. Kanunun 20. maddesinin 1. fıkrasının E bendinde düzenlenen kabahat. Kanun 20. maddesinin E bendinde geçerli mazereti olmadan denetim esnasında güvenlik sorumlusu veya yöneticiyi bulundurmayan, denetim kapsamındaki bilgi, belge ve kayıtları vermeyen kişi, kurum, kuruluş ve şirketlere 5000 Türk Lirası, denetimlerde tespit edilip giderilmesi istenen eksikleri gidermeyen kişi, kurum, kuruluş veya şirketlerin yöneticilerine 6000 Türk Lirası idari para cezası verileceği belirtilmiştir. Kanunun 22. maddesinde denetim konusu düzenlenmiştir. Buna göre İçişleri Bakanlığı ve Valilikler özel güvenlik hizmetleri kapsamında özel güvenlik birimlerini, özel güvenlik şirketlerini ve özel güvenlik eğitimi veren kurumları denetlemeye yetkilidir. Özel güvenlik hizmetlerine dair kanunun uygulamasına ilişkin yönetmeliğin 43 ve devamı maddelerinde de denetim konusu düzenlenmiş. Kanun 20. maddesine göre yetkili mercilerce yapılan denetim esnasında güvenlik sorumlusunun veya yöneticinin hazır bulunması gereklidir. Ayrıca denetlemeye yetkili kişilerin bazı bilgi ve belgelerle ulaşmak istemeleri durumunda bunların da kendilerine temin edilmesi gerekir. Kanun 20. maddesinin fıkrasının F bendinde düzenlenen kabahatler. Kanunun 20. maddesinin 1. fıkrasının F bendinde düzenlenen kabahatler. Kanunun 20. maddesinin 1. fıkrasında F bendinde özel güvenlik görevlisini koruma ve güvenlik hizmetleri dışında başka bir işte çalıştıran, üniforma giydirmeyen veya izin verilen dışında tesisat giydiren, çalıştıran kişi, kurum ve kuruluşlara her tespit için 3000 Türk Lirası idari para cezası verileceği belirtilmiştir. Kanunun görev dışında çalıştırma yasağı başlıklı 16. maddesinde özel güvenlik görevlisinin kanunda belirtilen koruma ve güvenlik hizmetleri dışında başka bir işte çalıştırılamayacağı hüküm altına alınmış, özel güvenlik görevlisi koruma ve güvenlik hizmetleri dışında başka bir işte çalıştırılması yasaklanmıştır. Yine aynı şekilde kanunun kıyafet başlıklı 13. maddesinde özel güvenlik görevlilerinin görev alanı içinde ve süresince üniforma giyecekleri, görev ve iş yerinin özelliği nedeniyle sivil kıyafet ile çalışmasına komisyon tarafından izin verileceği hüküm altına alınmıştır. Yönetmeliğin 22. maddesinde özel güvenlik şirketlerince kullanılacak üniforma ve üniformayı tamamlayan unsurlar ile tesisatın bakanlıkça onaylanması gerekir. Bu yasağa riayet etmeyerek özel güvenlik görevlisini koruma ve güvenlik hizmetleri dışında başka bir işte çalıştıran, üniforma giydirmeyen veya izin verilen dışında tesisat giydirerek çalıştıran kişi, kurum ve kuruluşlara her tespit için 3000 Türk Lirası idare para cezası verilecektir.
Kanunun 20. maddesinin 1. fıkrasının G bendinde düzenlenen kabahatler. Kanunun 20. maddesinin 1. fıkrasının G bendinde 11. maddenin 2. fıkrası ile 12. maddenin 3. fıkrasında belirtilen bildirilme süresinde yerine getirmeyenlere 3000 Türk Lirası idari para cezası verileceği öngörülmüştür. Kanunun çalışma izni başlıklı 11. maddesinin 2. fıkrası uyarınca göreve başlayan özel güvenlik görevlileri işveren tarafından 15 gün içinde valiliğe bildirilir. Kanunun kimlik başlıklı 12. maddesi 3. fıkrasına göre ise herhangi bir sebeple görevinden ayrılan özel güvenlik görevlileri işveren tarafından 15 gün içinde valiliğe bildirilir. Bu hükümlerde öngörülen bildirim yükümlülüğünün süresinde yerine getirilmemesi idari para cezasını gerektiren bir fiil olarak öngörülmüştür. Bildirim yükümlülüğü bulunmasına rağmen bu yükümlülüğü yerine getirmeyen kişilere 3000 Türk Lirası idari para cezası verilir. Kanun 20. maddesinin 1. fıkrasının H bendinde düzenlenen kabahat. Kanun 20. maddesinin 1. fıkrasının H bendinde yetkili genel kolluk kuvvetlerine karşı görevini yapmasını engellemek amacıyla direnen veya cebir kullanan ya da tehdit eden özel güvenlik yöneticisi ve görevlisiyle ateşli silahını bu kanuna aykırı veya görev alanı dışında kullanan, görev dışında üniformasıyla toplantı ve gösteri yürüyüşlerine katıldığı tespit edilen özel güvenlik görevlisine özel güvenlik kimlik kartı valilikçe iptal edilir. Bu kişiler bir daha özel güvenlik alanında çalışamazlar. Söz konusu bent kapsamında birbirinden bağımsız kabahatlere yer verilmiştir. Bunlar yetkili kolluk kuvvetlerine karşı direnme veya buna karşı cebir kullanma ya da onları tehdit etme, ateşli silahını kanuna aykırı veya görev alanının dışında kullanma, görev dışında üniforma ile toplantı ve gösterilere katılma olarak belirtilebilir. Bu bent kapsamında belirtilen hareketlerin suç teşkil etmesi durumunda özel güvenlik görevlilerinin cezai sorumluluğunun devam ettiğini de belirtmek gerekir. Kanun 20. maddesinin 1. fıkrasının I bendinde düzenlenen kabahat. Kanun 20. maddesinin 1. fıkrasının I bendinde grev yasağına uymayan özel güvenlik görevlilerinin 6 ay süreyle özel güvenlik alanında görev alamayacakları hüküm altına alınmıştır. Kanun grev yasağı başlıklı 17. maddesinde özel güvenlik personelinin greve katılamayacağı belirtilmiş. 20. maddede ise bu yasağa uymayanın yaptırımı öngörülmüştür. Yasağı ihlal edenler, örneğin çalıştıkları kurumda geçici olarak özel güvenlik görevlisi olarak çalışamayacakları için bu süre zarfında bu kişilerin kimlik kartlarını da teslim etmeleri gerekir. İdari para cezasını vermeye yetkili merci. İdari para cezası idari makamlar tarafından verilmektedir. Kanunun 20. maddesine göre idari para cezaları mahalli mülki amir tarafından verilir. Bu itibarla söz konusu idari para cezalarını verme yetkisi ilde valiye, ilçede ise kaymakama aittir. Uygulama yönetmeliği idari para cezalarının uygulanması başlıklı 46. maddesine göre ilgili kişi ve kuruluşa en az 7 gün süre verilerek savunması istenir. Savunması yeterli görülmeyenlere ilçelerde kaymakamın, illerde valinin onayı ile idari para cezası verilir. Para cezası verilmesine ilişkin onaylar 7 gün içerisinde ilçelerde mal müdürlüklerinde, illerde defterdarlığa gönderilir. Bu maddede öngörülen idari para cezaları ve o yerin valilik veya kaymakamlığın bildirimi üzerine 61-83 sayılı kanun hükümlerine göre Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca tahsil olunur.
Kanun yolu, idari para cezası verilmesine yönelik idari işlemlere karşı kanun yoluna başvurabilmek mümkündür. Kabahatler Kanunu 3. maddesine göre bu kanunun idari yaptırım kararlarına karşı kanun yoluna ilişkin hükümleri diğer kanunlarda aksine hüküm bulunmaması halinde diğer genel hükümleri ise idari para cezası veya mülkiyetin kamuya geçirilmesi yaptırımı gerektiren bütün fiiller hakkında uygulanacaktır. Dolayısıyla Kabahatler Kanunu'nun idari yaptırım kararlarına karşı kanun yoluna ilişkin hükümleri 5188 sayılı kanun uyarınca verilen idari para cezaları ve uygulanan diğer yaptırımlar açısından da uygulanacaktır. 5326 sayılı kanun 27. maddesine göre idari para cezası ve mülkiyetin kamuya geçirilmesine ilişkin idari yaptırım kararlarına karşı kararın tebliği ve tefhimi tarihinden itibaren en geç 15 gün içinde sulh ceza hakimliğine başvurulabilir. Bu süre içinde başvurunun yapılmamış olması halinde idari yaptırım kararı kesinleşir. Sulh ceza hakimliği tarafından başvuru üzerine verilen karara itiraz etmek mümkündür. 5326 sayılı kanunun 29. maddesine göre bu karara karşı ceza muhakemesi kanununa göre itiraz edilebilir. Ceza muhakemesi kanunun 268. maddesinin 3. fıkrasının A bendine göre sulh ceza hakimliği kararlarına yapılan itirazların incelenmesi yetkisi o yerde birden fazla sulh ceza hakimliğinin bulunması halinde numara olarak kendini izleyen hakimliğe, son numaralı hakimlik için bir numaralı hakimliğe aittir. İtirazı değerlendirme yetkisi ağır ceza mahkemesinin bulunmadığı yerlerde tek sulh ceza hakimliği varsa yargı çerçevesinde görev yaptığı ağır ceza mahkemesinin bulunduğu yerdeki sulh ceza hakimliğine, ağır ceza mahkemesinin bulunduğu yerlerde tek sulh ceza hakimliği varsa en yakın ağır ceza mahkemesinin bulunduğu yerdeki sulh ceza hakimliğine aittir. Yasak bir fiil olarak görevden uzaklaştırma. İş yerinde faaliyetin tamamen durmasına neden olacak tarzda işveren veya işveren vekili tarafından kendi kararlarıyla veya bir kuruluşun verdiği karara uyarak işçilerin topluca işten uzaklaştırılmasına lockout diyoruz. Kanunun 18. maddesine göre özel güvenlik görevlileri lockout dolayısıyla işten uzaklaştırılamaz. Çünkü greve katılamadıkları için, yasak olduğu için. Ancak bu hükme riayet edilmemesi konusunda bir suç veya idari para cezasını gerektiren bir fiil olarak hüküm altına alınmış değildir. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkürler.